Her yer Taksim, her yer direniş. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Yavaş yavaş.
Her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
Konuşacağız, konuşacağız. Konuşacağız burada. Konuşup gideceğiz. Ya niye bastırıyorsun sırtına, niye? Çekin ya, çekin.
Direnme, direnme.
Çekin. Neyi direniyor? Zaten ellerinizin altında. Neyi direniyor? Niye bastırıyorsun?
Patronların bekçiliğini yapıyorsunuz. Sermayeyi kolluyorsunuz. Bu görüntüler sermayenin istediği görüntüler. Gün gelecek. Hepsinin hesabını bir bir vereceksiniz.
Kapatsan ne olacak ki? Gerçekleri kimden saklıyorsunuz? Görüyoruz hepsini.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. Bırak kolumu, kolumu bırak. Bırak kolumu, tamam.
Tamam, gir arabaya.
Kolumu bırak.
Bin arabaya, bin arabaya.
Bak kolumu bırak. Kolumu kıracaksın. Bak, kıracaksın.